Neyse, 15 gün ayrılıktan sonra işte döndüm. Bizimkiler Ruletenburg'a geleli 3 gün oldu bile. Beni büyük bir sabırsızlıkla beklediklerini sanıyordum ama yanılmışım. Generalin son derece rahat, serbest bir hali vardı. Tepeden bakarak, büyüklenerek konuştu benimle. Sonra da kız kardeşine gönderdi. Ödünç para almanın bir yolunu buldukları açıkça belli. General benim varlığımdan rahatsız oluyormuş gibi geldi bana. Maria Filipova telaşlı, çok huzursuzdu. Bana birkaç sözcük ya söyledi, ya söylemedi ama hemen parayı aldı. Saydı ve söylediklerimi sonuna kadar dinledi. Mezerov'un küçük Fransızı ve bir de İngiliz'i akşam yemeğine bekliyorlardı. Her zamanki gibi ellerine para geçer geçmez hemen onu bunu yemeğe çağırırlar. Moskova alışkanlığınca. Pauline Alexandrovna beni görünce neden o kadar uzun zaman ortalarda olmadığımı sordu ve yanıtımı beklemeden çekilip gitti. Elbette ki bunu bilerek yaptı. Bununla birlikte bir hesaplaşmamız gerek. Çünkü yüreğime oturdu bu. Otelin 4. katında bana küçük bir oda verdiler. Generalin mahiyetinde olduğumu biliyorlar burada. Dikkati çekmeyi başarmışlar, apaçık belli. Burada herkes generali altın babası zengin bir Rus soylusu sanıyor. Yemekten önce daha başka bir sürü iş arasında bozdurmam için 1000 franklık 2 banknot verdi. Onları otelin bürosunda bozdurdum. Şimdi artık hiç değilse tam bir hafta bize milyoner gözüyle bakacaklar. Gezmeye götürmek için gidip Mika ile Nadia'yı aldım ama tam merdivendeyken general beni çağırttı. Çocukları nereye götürdüğümü öğrenmesinin uygun olduğunu düşünmüştü. Hep söylerim ya, bu adam dosdoğru yüzüme bakamaz. Bunu o da isterdi ama her seferinde ona öylesine ısrarlı, yani küstah bir bakışla yanıt veririm ki soğukkanlılığını yitirir, eli ayağına dolaşır. Tumturaklı, parantezlerle dolu, sonunda iyice Arap saçına döndürüp bir türlü içinden çıkamadığı bir konuşmayla çocukları gazinodan oldukça uzakta, parkta gezdirmem gerektiğini anlattı. En sonunda da öfkelendi ve sert bir sesle bana, "Yoksa onları belki de rulete götürdünüz" dedi. Sonra da, "Bağışlayın beni ama" diye ekledi. "Henüz pek aklınız yerinde değil de oyun sizi çekebilir, kendinizi kaptırabilirsiniz. Her ne kadar sizin akıl hocanız değilsem, böyle bir rolü üstlenmeye de hiç niyetli olmasam da, gene de beni lekelememenizi istemek hakkımdır. Hani dilim varıp da söyleyebilsem. Ama pekala biliyorsunuz ki param yok benim," diye yanıt verdim. Sakin sakin. Kumarda yitirebilmek için insanın parası olmalı. Hafifçe kızaran general, "Size hemen para veririm," diye yanıtladı. Bir süre çekmecelerini karıştırdı, defterine baktı.
Bana 120 rubleye yakın borcu olduğu ortaya çıktı. Bu hesabı nasıl kapatacağız diye sürdürdü. Bunları talere çevirmeli. Bakın, şimdilik şu 100 taleri alın, yuvarlak bir hesap olur böylece. Gerisini daha sonra veririm. Tek söz söylemeden parayı aldım. Sakın benim sözlerimden alınmayın rica ederim. O kadar alıngansınız ki. Size bu uyarıda bulunduysam, bu denebilir ki dikkatli olmanızı sağlamak içindi. Buna da biraz hakkım vardır. Akşam yemeğinden az önce çocuklarla dönerken atlı arabalı bir kafileye rastladım. Bizimkiler bilmem hangi yeri gezmeye gidiyorlardı. Şahane iki araba, görkemli atlar. Mademoiselle Blanche, Marie Philipovna ve Pauline'le birlikte arabaların birindeydi. Küçük Fransız, İngiliz ve bizim general atla onlara eşlik ediyorlardı. Yoldan gelip geçenler onlara bakmak için duruyorlardı. Büyük etki yapmışlar. Dikkatleri üzerlerine çekmişlerdi. Ne var ki bu general için kötü sonuç verecek. Ben hesapladım. Benim getirdiğim 4000 franga, ödünç almayı başardıkları açıkça belli olan parayı da ekleyerek şimdi yaklaşık 7-8 bin frankları vardı. Mademoiselle Blanche için bu çok azdı. Mile Blanche annesiyle birlikte bizim kaldığımız otele indi. Bizim küçük Fransız da orada kalıyor. Garsonlar ona Sayın Kont diyorlar. Mile Blanche'ın annesi kendine Sayın Kontes dedirtiyor. Sonunda kim bilir, belki gerçekten de kont ve kontestirler, belli olmaz. Yemekte bir araya geleceğimiz zaman Sayın Kont'un beni tanımayacağından kesinlikle emindim. Elbette ki general tanışmamızı ya da en azından beni ona tanıtmayı aklının ucuna bile getirmeyecekti. Sayın Kont Rusya'da yaşamıştı. Orada dedikleri gibi bir otçitelin ne önemsiz bir kişi olduğunu bilir. Hem zaten beni çok iyi tanır. Ama şurası bir gerçek ki beni yemeğe beklemiyorlardı. General hiç kuşkusuz emir vermeyi unutmuştu, yoksa beni mutlaka otelin tabldotuna gönderirdi. Ben kendiliğimden geldim ve generalin hiç de hoşnut olmayan bakışıyla karşılaştım. Zavallı Marie Filipovna bana hemen bir yer gösterdi. Ne var ki be? Aslı ile karşılaşmam beni bu kötü durumdan kurtardı. Olayların zoruyla ben de onların toplumuna katılmak zorunda kaldım. Bu garip adamla ilk kez Prusya'da karşılaştım. Bir kompartımanda karşılıklı oturuyorduk. Arkadaşlarımın yanına gidiyordum. Sonra onu Fransız sınırında, sonra da İsviçre'de gene gördüm. Demek ki 15 günde iki kez, işte şimdi de Roulettenborg'da onu yeniden bulmuştum. Ben ömrümde onun kadar utangaç bir adam görmedim. Aptallığa vardıracak derecede utangaçtır. Bunu da çok iyi bilir, çünkü hiç de aptal değildir. Zaten son derece sakin huylu ve pek sevimlidir. Prusya'daki ilk karşılaşmamızda onu konuşturmuştum. Bana o yaz Kuzey Burnu'nu gezdiğini ve Nijni Novgorod fuarını görmeyi pek arzu ettiğini söylemişti. Generalle nasıl ilişki kurduğunu bilmiyorum. Pauline'e deliler gibi aşık olduğunu sanıyorum. Pauline içeri girince adam pancar gibi kıpkırmızı oldu.
Sofrada benim yanımda oturmaktan pek memnun ve öyle sanıyorum ki daha şimdiden beni yakın bir dostu gibi görüyor. Yemek sırasında küçük Fransız aşırı derecede kasılıp kurumlandı. Herkese karşı horgörüyle ve saygısızca davranıyor. Çok iyi anımsarım, Moskova'da göz boyamaktan pek hoşlanırdı. Rus maliyesi ve siyasası üzerine bitmez tükenmez konuşmalar yaptı. General bir iki kez ona karşı çıkmaya yeltendi ama onun gözündeki saygınlığını büsbütün yitirmemek için pek çekinerek ve belli belirsiz bir biçimde. Çok garip bir ruh durumu içindeydim. Söylemeye gerek yok. Daha yemeğin ortasına varmadan kendi kendime şu alışılmış ve ezeli soruyu sormuştum bile. Şu generalin peşinden ne diye sürüklenip duruyorum kuzum? Bir hayli zaman var ki onlardan ayrılmış olmalıydım. Arada sırada Pauline Aleksandrovna'ya bir göz atıyordum. Onun benimle zerre kadar ilgilendiği yoktu. En sonunda sabrım taştı, tepemin tası attı, bir saygısızlık yapmaya karar verdim. Önce pat diye tepeden inme bir biçimde bana soru yöneltilmeden avaz avaz konuşarak söyleşiye katıldım. Özellikle de küçük Fransızla dalaşmaya çalışıyordum. Generale doğru döndüm ve bir giriş yapmadan yüksek ve anlaşılır bir sesle, hatta öyle sanıyorum ki onun sözünü bile kestim, ona bu yaz Rusların hemen hemen tabldotta yemek olanağından yoksun bulunduklarını belirttim. General şaşkın bakışlarını bana dikti. Eğer kendinize şu kadarcık saygınız varsa, diye sürdürdüm, kaçınılmaz biçimde hakaretlere uğrarsınız, açık açık hakaretlere katlanmalısınız. Paris'te, Rin kıyılarında ve hatta İsviçre'de lokanta masalarım, Polonyalılar ve tıpatıp onların benzeri olan küçük Fransızlar öylesine kapışmışlar ki, eğer Russanız bir tek söz bile söyleme olanağını bulamazsınız. Bunları Fransızca söylemiştim. General şaşırıp kalmış bir durumda bana bakıyordu. Kızması mı, yoksa sadece bu derece kendimden geçmiş olmama şaşması mı gerektiğini bilemiyordu. Hiç kuşkusuz, birisi size bir ders vermiş olmalı, dedi küçük Fransız horgörün ve ilgisiz bir tavırla. Paris'te önce bir Polonyalıyla, sonra da Polonyalı'yı destekleyen bir Fransız subayıyla kavga ettim, diye yanıt verdim. Sonra da bir monsignorun kahvesine tükürmeme ramak kaldığım anlatınca Fransızların bir bölümü benden yana oldu. General azametli bir şaşkınlıkla, "Tükürmek mi?" diye sordu. Hafta bakışlarını odanın çevresinde dolaştırdı. Küçük Fransız kuşkulu bir gözle beni süzdü. "Elbette ya," diye yanıt verdim. 48 saat süresince bizim olay için belki de Roma'ya bir sıramam gerekeceğini sandım. Bu nedenle de pasaportumu vize ettirmek amacıyla Paris'teki Papalık Büyükelçiliğine gittim. Orada sıska mı sıska, ellisine merdiven dayamış don yağı suratlı küçük bir papaz karşıladı beni. Beni dinledikten sonra terbiyeli ama son derece soğuk ve sert bir sesle beklememi rica etti.
Acelem vardı ama elbette ki oturdum, cebimden Opinion Nationale gazetesini çıkarıp Rusya aleyhine zehir zemberek bir eleştiriyi okumaya başladım. Bu arada birisinin yandaki odadan Monsignor'un yanına gittiğini işittim. Benim rahibin ona kandilli temennalar yaptığını gördüm. İsteğimi yineledim. Daha da sert bir sesle bana beklememi rica etti. Bir süre sonra içeri bir ziyaretçi girdi. Bu bir Avusturyalıydı. Onu dinledikten sonra hemen hiç bekletmeden yukarı götürdüler. O zaman sinirlendim, ayağa kalktım, rahibe yaklaşıp itiraz götürmez bir sesle madem ki Monsignor gelenleri kabul ediyordu, benim de işimi yapıverir dedim. Bunun üzerine rahip sonsuz bir şaşkınlık haliyle döndü. Beş para etmez bir Rus nasıl olur da kendini Monsignor'un konuklarıyla bir tutar, işte adamın aklı bunu bir türlü almıyordu. Daha küstah bir sesle ve bana hakaret edebilmekten zevk alıyormuş gibi beni tepeden tırnağa süzdü ve "Monsignor'un sizin hatırınız için kahvesinden vazgeçeceğini sanmıyorsunuzdur herhalde?" diye haykırdı. Bunun üzerine ben de bağırdım. Hem de ondan daha da yüksek sesle. "Bilin ki sizin Monsignor'unuzun kahvesinin içine tükürürüm ben. Umurumda bile değil. Eğer benim pasaport işimi bir an önce bitirmezseniz onu kendim gidip görürüm." Nasıl? Tam da bir kardinali huzuruna kabul ettiği anda mı? Diye ciyak ciyak bağıran rahip dehşetle yanımdan uzaklaştı. Hemen kapıya koştu ve beni içeri bırakmaktansa ölmeyi yeğlediğini anlatmak için kollarını haç gibi iki yana açtı. O zaman ben de sapkın mezhepli ve barbar olduğumu, bütün piskoposları, kardinalleri, monsignorları gecelik kavuğuma dinletmesini haykırdım yüzüne karşı. Kısacası boyun eğmediğimi gösterdim. Rahip bana sonsuz kin dolu bir bakış fırlattı, pasaportumu kaptı, yukarı götürdü. Bir dakikaya kalmadan vizemi almıştım. Şurada, yanımda görmek ister misiniz? Pasaportumu çıkarıp papalık vizesini gösterdim. Bununla birlikte, diye başladı general. Sizi asıl kurtaran, sapkın mezhepli ve barbar olduğunuzu söylemenizdir, dedi küçük Fransız hafif bir gülmeyle. Bu hiç de aptalca değildi. Canım, elbette ki dut yemiş bülbül gibi duran, daha da olmazsa vatanlarını yadsımaya hazır, dikilip kalan şu sizin Ruslar gibi yapamam ya. Hiç değilse Paris'te rahiple dalaşmalarımı kendilerine anlattığımda, benim oteldeki kimseler bana daha da fazla saygı gösterdiler. Otelin lokantasında bana karşı en sevimsiz davranan kişi, Şam yarması Polonyalı, arka planda kayboldu. Bir Fransız avcısının sadece tüfeğini ateşleyip kurşunla boşaltmak amacıyla 1812'de silah çektiği bir adamı 2 yıl önce gördüğümü söylediğim zaman Fransızlar gık bile diyemediler. Bu adam o zamanlar 10 yaşında bir çocukmuş, ailesi Moskova'dan ayrılmaya vakit bulamamıştı. Olmaz öyle şey, diye patladı küçük Fransız. Bir Fransız askeri bir çocuğa ateş etmez.
Ama yine de böyle bir şey oldu diye yanıtladım. Bunu bana saygıdeğer bir emekli binbaşı anlattı. Yanağındaki yara izini de kendi gözümle gördüm. Fransız ağız kalabalığıyla konuşmaya başladı. General onu desteklemek istedi ama bir örnek olarak 1812'de Fransızlar tarafından tutsak edilen General Perovski'nin anılarını okumasını öğrettim ona. Sonunda Marie Filipovna konuşmayı çevirmek amacıyla başka bir konuya geçti. General bana fena halde öfkelenmişti. Çünkü Fransızla ben neredeyse avaz avaz bağırmaya başlıyorduk. Buna karşılık kavgamız Bey Astley'in pek hoşuna gitmişe benziyordu. Sofradan kalkınca kendisiyle birlikte bir kadeh içki ısmarlama önerisinde bulundu bana. İşte düzeltilmiş metin. Gece Pauline Alexandrovna ile istediğim gibi 15 dakika konuşabildim. Söyleşimizi gezinti sırasında yaptık. Herkes parktan geçerek gazinoya gitmişti. Pauline fıskiyenin karşısındaki sıraya oturdu. Nadia'nın da gidip biraz uzakta çocuklarla oyun oynamasına izin verdi. Ben de Mika'yı havuzun yanına gönderdim. Böylece en sonunda yalnız kalabildik. Başlangıçta elbette ki işlerden söz ettik. Kendisine topu topu 700 florin verince Pauline bir iyice kızdı. Paris'te elmaslarına karşılık en azından 2000 florin ödendiğini öğrendik diye ekledi Pauline. Yalan yanlış konuşmayan bir adamdır o. Haberin doğrulanmasını bekliyoruz. Demek ki burada herkes bekleyiş içinde dedim. Evet, her şey ve herkes. 6 aydan beri bundan başka umudumuz kalmadı. Siz de mi bunu umuyorsunuz diye sordum. Oh, ben onun akrabası filan değilim ki, generalin üvey kızıyım ben. Ama eminim vasiyetnamesinde beni unutmaz. Öyle sanıyorum ki elinize büyük bir miktarda para geçecek, dedim destekleyici bir sesle. Evet, beni çok severdi ama bu güvence nereden geliyor kuzum? Buraya bakın diye sordum, sorusunu soruyla yanıtladım. Bana öyle geliyor ki Markimiz sizin bütün aile gizlerinizi biliyor. Ne dersiniz? Bu sizi ilgilendiriyor mu diye soran Pauline bana soğuk ve öfkeli bir halde baktı. Elbette ilgilendirir. Eğer yanılmıyorsam general ondan önce para almanın bir yolunu buldu bile. Tahminleriniz doğru. Eğer büyükannem ölmemiş olsaydı ona para verir miydi? Sofrada farkına vardınız mı? Büyükanneden söz ederken tam 3 kez ona babaunka dedi. Ne sevimli bir içtenlik, ne yakınlık. Evet, hakkınız var. Benim de mirasa konacağımı öğrenir öğrenmez bana evlenme önerisinde bulunacak. Öğrenmek istediğiniz buydu değil mi? Henüz size evlenme önerisinde bulunma aşamasında mı? Uzun zamandan beri bu işe aday olduğunu sanıyordum.
Böyle olmadığını siz de pekala biliyorsunuz diye kararlı bir şekilde kesinlikle inanmıştı. Her ne pahasına olursa olsun paraya ihtiyacım var dedi. Ne yapıp edip mutlaka para bulmalı yoksa mahvolurum. Yokluğum sırasında nelerin olup bittiğini sordum ona. Hiçbir şey olmadı, sadece Petersburg'dan iki haber aldık. Önce büyük annenin ağır hasta olduğunu, 2 gün sonra da belki ölmüş olduğunu. Bunları Timothy Petrovich'ten öğrendim, dedi öfkeyle. Bir dakika suskunluktan sonra, bu İngiliz'e nerede rastladınız diye sürdürdü. Bu soruyu bana soracağınızı kesinlikle emindim. Bey Aslı ile yolculuk sırasında daha önceki karşılaşmalarımı ona anlattım. Çok çekingen ve duygusaldır. Elbette ki size de deli gibi aşık, dedi Pauline. Evet, bana aşık, diye yanıt verdi. Üstelik Fransız'dan da 10 kez daha zengin. Hem bakalım Fransız'ın gerçekten serveti var mı? Bu hiç de kuşku dışı değil. Kesinlikle. Bir şatosu var. General dün bunu bana doğruladı. Eh, öyleyse bu size yeterli mi? Sizin yerinizde olsam İngilizle evlenirdim. Neden diye sordu Pauline. Fransız daha yakışıklı bir genç ama soysuz kopuğun biri. Oysa İngiliz dürüst bir adam, üstelik de 10 kez daha zengin, dedim kesin bir sesle. Orası doğru ama Fransız markı daha da kafalı diye karşılık verdi sakin sakin. Buna kesinlikle emin misiniz? Diye sürdürdüm aynı tonla. Kesinlikle eminim. Sorularım Pauline'in hiç hoşuna gitmiyordu. Yanıtının tonu ve garipliğiyle beni öfkelendirmek istediğini anlıyordum. Bunu hemen ona söyledim. Doğru, sizi kudurtmak hoşuma gidiyor. Sadece bütün bu soruları ve varsayımları bana yöneltmekte bir sakınca görmemiş olmanızla bana bir ödün vermeniz gerekiyor. İşte ben de istediğim bütün soruları size sorma hakkını kendim de görüyorum diye karşılık verdim sakin sakin. Çünkü onlara istediğiniz fiyatı ödemeye hazırım. Ve çünkü artık kendi yaşamıma hiç mi hiç önem vermiyorum. Kumara gelen bir general ve bir Fransız, kumar salonunda birer adam olarak oturdukları sürece bu eğlencenin küçük bir zerresi olarak kalacaktır. Ama bizim küçük hanımlarımızda bir şey görüyorum ki ne yapacağımı da tam bilemiyorum. Büyük bir karmaşa ve derin bir bunalım. Bir orkestra senfoni çalıyor, paralar yuvarlanıyor, kazanma, yitirme, çalkantı ve patırtı her şey var. Büyük bir parti ve uğultu var. Bunlar bile özgecilik ve hırs arasında bir türlü kurtulamadıklarına göre, bir de bütün bunların işlerin bile benzerleri vardır. Bu insanın korkunç bir şekilde yüreğini sıkıyor. Hangi birine, küçük hanımlardan yüreğimi yakan o denli yersiz ve göz kamaştırıcı olan birisini? Kumara gelenler benden pek hoşlanmıyorlar. Gözümden düşmüşler. Ama bu kadınlar en kötü, en aşağılık ve iğrenç türden kumar oynadıkları için ne ben bunlara, ne de kendimi asla yargılamadan niçin kötülemediğimi anlamıyorum.
İşte burada bir avuç altın paranın peşinden sürüklendiği için kendimi istemeden tartıyorum. Her şeyden önce bunun hiçbir şey olup olmadığını ve ruhuma ne kadar tesir edebileceğini düşünüyorum. Şu sırada kesinlikle içimden bir tek adım öteye gitmek geliyor. Ama bunun nedenini kendime sormak durumundayım ve ne olduğunu tam bilemiyorum. Bir de kim bilir ne olur, soruların yanıtları çıkabilir, ruhumun hangi kapılarını açar, buna bakalım. Para centilmenin o kadar altında kalmalıdır ki bununla ilgilenmeyi hemen hemen düşünmez bile. Elbette bütün bu ayak takımının içinde kıpırdığını, şamuru ve dekoru bilmezlikten gelmek son derece soylu bir davranıştır. Bununla birlikte karşıt davranış da kimi zaman onun kadar kibardır. Fark etmek, yani cep dürbününün ucuyla da olsa, bütün bu haşarata bakmak ve hatta onu incelemek ama bütün bu kalabalığı ve bütün bu şamuru bir çeşit eğlence gibi, centilmenlerin dinlenmesi için düzenlenmiş bir temsil gibi görmek. İnsan kendisi de bu kalabalığa karışabilir ama orada bir seyirci olarak bulunduğu ve onun bileşimine zerre kadar katılmadığı kesin inancıyla çevresine bakabilir. Zaten aşırı ısrarla incelemek de uygun düşmez. Bu da gene bir centilmene yakışmaz. Çünkü her ne olursa olsun bu gösteri sürekli bir dikkate değmez. Genellikle de bir centilmen için fazla sürekli bir dikkate değer pek az gösteri vardır. Oysa bana öyle geliyordu ki tanığı tersine bütün bunlar son derece ısrarlı bir dikkate değerdi. Özellikle de sadece incelemek için değil de kendisi de içtenlikle ve iyi niyetle bütün bu ayak takımına katılmaya gelen bir kişi için. Benim en gizli tinsel inanışlarıma gelince, sözünü ettiğim inanışlar içinde elbette ki onların yeri yok. Kabul. Bunu vicdanımı rahatlatmak için söylüyorum. Ama şunu belirteceğim. Şu son zamanlarda düşüncelerimle eylemlerimi herhangi bir tinsel ilişkiye uydurmakta şiddetli bir isteksizlik duyuyordum. Başka bir yöne sürükleniyorum. Ayak takımı gerçekten de pek ahlaksız biçimde oynuyor. Hatta kumar masasının çevresinde en adi gizli küçük hırsızlıkların sık sık meydana geldiğini düşünmekten bile geri kalmıyorum. Masanın üstlerinde oturan krupiyeler sürülen paraları gözetiyorlar ve hesaplar yapıyorlar, ezici bir çalışma içindeler. İşte bunlar da eşsiz ahlaksızlardandır. Çoğunluğu Fransızdır bunların. Hani bu gözlemleri yapıyorsam ruletin bir tanımlamasını vermek için değil, gelecekte nasıl davranacağımı bilmek için ortama uymaya çalışıyorum. Sözelim bir elin masanın üzerinden ansızın uzanıp sizin kazandıklarınızı kendine mal ettiğini görmekten daha olağan bir şeyin bulunamayacağını fark ettim. Ardından bir kavga çıkıyor. Çoğu zaman da çığlıklar kopuyor ve siz siz olun, sakın tanık falan göstererek paranın size ait olduğunu kanıtlamaya kalkışmayın. Sonra karışmam ha.
Başlangıçta bütün bu komedi benim için anlaşılmaz, içinden çıkılmaz bir şeydi. Sadece iyi kötü anladım ki sayıların üzerine, tek ve çiftlerin üzerine, bir de renklerin üzerine para konuyordu. O akşam Pauline Aleksandrovna'nın parasından aldığım 100 florini sürmeye karar verdim. Kumara kendimden başkaları için yaklaştığım düşüncesi beni şaşkına çeviriyordu. Bu son derece can sıkıcı bir duyguydu. Bundan bir an önce kurtulmak istiyordum. Her an Pauline için başlamakla kendi şansımı baltaladığım izlenimine kapılıyordum. Hemencecik boş inanış salgınına yakalanmadan kumar masasına yaklaşmak gerçekten de olanaksız mıydı kuzum? İlk olarak 5 Frederik yani 50 florin çift sayının üzerine koydum. Masanın üstü döndü ve 10 çift çıktı. Yitirdim. Rahatsız bir şekilde sadece bu işi bir an önce bitirip çekilmek amacıyla kırmızının üzerine 5 Frederik koydum. Kırmızı çıktı. 10 Frederik koydum. Gene kırmızı çıktı. Tüm parayı bıraktım. Gene kırmızı kazandı. 40 Frederik aldım. Bunlardan 20 tanesini ortadaki 12 numaranın üzerine koydum. İki katını verdiler. 10 Frederik'im aniden 80 oldu. Ancak o anda dayanılmaz bir gariplik hissettim ve hemen oradan ayrılmaya karar verdim. Kendim için böyle oynamak istemediğimi düşündüm. Buna rağmen 80 Frederik'imi tekrar çift sayının üzerine koydum. Bu kez 4 çıktı ve bana 80 Frederik daha verdiler. 160 Frederik'le Pauline Aleksandrovna'yı aramaya gittim. Parkta geziniyorlardı. Pauline'i akşam yemeğinde ancak görebildim. Bu sefer Fransız orada yoktu. General rahat rahat keyif yapabiliyordu. Bu arada bana kumar masasında görmek istemediğini bir kez daha belirtti. Ona göre büyük para kaybedersem saygınlığı ağır şekilde lekelenirdi. Çok kazansaydınız ben yine lekelenirdim diye ekledi büyük bir ciddiyetle. Elbette işlerinize karışma hakkım yok ama kabul edin ki. Her zamanki gibi tümceyi havada bıraktı. Ona sert bir şekilde çok az param olduğunu, bu nedenle de kumar oynamaya başlasam bile öyle gösterişli biçimde kaybetmeyeceğimi söyledim. Odama çıkarken kazandığım parayı Pauline'e verme fırsatını buldum ve bir daha onun için kumar oynamayacağımı kendisine bildirdim. Kaygılı bir sesle, "Neden canım?" diye sordu. Ona şaşkınlıkla bakarak, "Çünkü kendim için oynamak istiyorum" diye yanıtladım. Hem de bu beni rahatsız ediyor. Demek ki ruletin sizin tek kurtuluş çareniz olduğuna inanmakta ayak diriyorsunuz, öyle mi? Diye alaycı bir şekilde sordu. Ben de ona büyük bir ciddiyetle bunun gerçek olduğunu söyledim. Kesinlikle şaşmaz bir biçimde kazanma inancımın olduğunu kabul ediyordum. Ama beni rahat bıraksınlar, kuzum.
Pauline Alexandrovna, o günün kazancını benimle bölüşmek için direndi ve kumarı sürdürmemi önererek bana 80 Frederik uzattı. Kesinlikle reddettim ve ona açıkça başkaları için oynamak istemediğimi ve kaybedeceğimden emin olduğumu anlattım. Oysa ben de ne kadar aptal olursam olayım, artık rulet dışında hiçbir umudum yok dedi, düşünceli bir şekilde. İşte bu yüzden mutlaka kumarı sürdürmelisiniz. Benimle ortaklaşa oynarsınız, bunu yapmalısınız.